Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şöyle babaannemgile gittim. Bir de erkek erkeğe geldik babamla.
Evet arkadaşlar, bugün Mustafa gitmiş kendine bu şekilde bir şeker almış. Buradan çeviriyorsunuz. Buradan şeker düşüyor. Bir tane göstermek ister misin arkadaşlara? Yaklaşın arkadaşlar, gelin. Geldi mi?
Geldi.
Sarı geldi mesela. Bunu geri beğenmediniz mi? Tepeden geri koyabiliyorsunuz. Buradan deliği var.
Mavi de geldi.
Bu şekilde arkadaşlar.
Mavi seviyorum ben.
Evet. Böyle arkadaşlar. Başka anlatmak istediğin var mı? Başka ne yaptınız?
Ben aldım.
Babaanneyle dede sana ne almış? Ne yedin orada?
Dondurma. Maraş yedim.
Maraş dondurması yemiş arkadaşlar orada. Yani bugün babamla erkek erkeğe dolaşmışlar.
Evet arkadaşlar.
Babanla gezmeyi seviyor musun sen? Çok mu seviyorsun?
Evet.
Arabayla mı gezdiniz, yürüyerek mi gezdiniz?
Arabayla.
Arabayla mı gittiniz? Baban arabayı güzel kullanıyor mu? Kullanmıyor mu?
Gelmiyor.
Sen sürseydin, sen niye sürmedin?
Oldu.
Arabayı sen sürseydin? Sen süremen mi?
Gelmiyor.
Ağzında bu ara şeker de olur, sakız da olur arkadaşlar. Büyüyünce ne olacaksın sen?
İtfaiye.
İtfaiyeci olacakmış arkadaşlar. Mustafa İtfaiyeci ne yapar?
Yangın söndürüyor, her şey alır.
Yangınları söndürmüş arkadaşlar. Biraz sesli konuşur musun bizimle?
Bir de arkadaşlar artık bize konar çıkarsa bize kurtarıyorlar.
Kedi çıkarsa kurtarıyor değil mi itfaiyeciler? Polis olmak ister misin sen? İstemem mi?
İstemem.
Sen itfaiyeci mi olmak istiyorsun? Annenle babanı seviyor musun?
Hı hı.
Ne kadar? Çok seviyorsun. Beni seviyor musun?
Bu kadar.
Ondan mı? Ecrin ablanı seviyor musun?
Bu kadar.
Hepimiz bu kadar seviyormuş arkadaşlar. Biz de seni çok seviyoruz.
Babam da bu kadar.
Biz de seni çok seviyoruz.
Evet.
Evet.
Filme bakıyorum bu arada ben.
Evet. Mustafa'ya sürpriz konuk olduk arkadaşlar. Birden kameraya başlatıp içeriye girdik, şok oldu. Evet, bize anlatmak istediğin başka şeyler var mı?
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.